Uyuyan göllere ay ışığında Sevginin resmini çizsem Kimanlar Tomurcuk ayrılık Gül açtığında Yağmurun saçını çizsem Kimanlar Bir mekan kaplamış ne varsa nerede Kendi ötesini saklar her perde Sonsuzluğun sona erdiği yerde Kuduttan bir kulaş kim Anlar Aşk Kömür Beyazı Kim süt Karası Eklenir Yarama Her Dost Yarası Et Oldum Bıçakla Kemik Arası Cellatla Timi Bostan Kim Anlar Doğumda Yalan Var Ölümde Gerçek bir şeyler anlatır balık, kuş, çiçek. Kırık gönülleri toplayıp tek tek. Toplayıp göğsüme disten. Kim anlar? Gün geldi zamanı göndüm kabile. Dağ oldu aklımın verdiği fire. Bağlasam telaşı çelik zincire. Sabrın derisini üstem kim anlar? İçte deprem olur düşündüğümü, İhlassız çözülmez düşündüğümü, Aklımdan geçeni düşündüğümü, Okusam kim dinler, yazsam kim anlar?